Bu videoda Windows ekran okuyucusunun nasıl açılıp kapatılabileceğini ve nasıl kullanılacağını göreceğiz. Hadi başlayalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda Windows işletim sisteminin bize ücretsiz olarak sunmuş olduğu ekran okuyucu yazılımının nasıl açılıp kapatılabileceğini ve nasıl kullanılacağını anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Başlat e, çubuğuma geliyorum. Buradan ayarlara tıklıyorum. Ayarlara tıkladıktan sonra yukarıdaki arama kısmına ekran okuyucu yazıyorum. Ekran okuyucu yazdıktan sonra bununla ilgili tüm sonuçlar karşıma listeleniyor. Buradan ekran okuyucusunu açın veya kapatına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra açıp kapatma e, tuşum direkt olarak karşıma geliyor. Şimdi burada ara verip şundan bahsetmek istiyorum. E, yine geçenlerde yaşadığımız <laughs> enteresan bir olaydan bahsedeceğim. Bir arkadaşımız ya işte bilgisayarın arka planından çeşitli sesler duyduğunu, ya acaba bilgis bilgisayarıma F B I mi girdi, C I A mi girdi gibi düşüncelere kapılmış artık. <laughs> Neden? Hiç farkında olmadan ekran okuyucusunu açıyor ve işte atıyorum şuraya tıkladıktan sonra arka planda bu bilgisayar diyor ve dedikten sonra da arkadaşımız biraz korkuya kapılmış. Ee, o da şuradan kaynaklanıyor. Farkında olmadan bakın şurada gördüğünüz e, ekran kısa yolu, e, klavye kısa yolumuz var. Kontrol e, neydi? Kontrol, Windows ve Enter tuşlarına aynı anda bastığınız zaman ekran okuyucusunu açıp kapatabiliyorsunuz. E, bu ekran okuyucusu ne işimize yarıyor? Özellikle görme engelli kardeşlerimiz e, bu ekran okuyucusunu açarak e, işlemlerinde kendilerine bir yardımcı edinebiliyorlar. Şimdi açıp hızlı bir şekilde nasıl kullanılacağını görelim. Açıyorum.
Ekran, ekran okuyucusu iletişim kutusu, tamam, düğme, Alt T, hazır olun. Ekran okuyucusu klavyesi değişiklikleri. Ekran okuyucusu klavye düzenini güncelleştir. Ayarlar pencere, ekran, ekran okuyucusundan çıkılıyor.
Gördüğünüz üzere çok akıcı bir şekilde konuşuyor ve e, yol gösterici oluyor. Şimdi birkaç işlem daha yapalım.
E, ekran okuyucusu iletişim, ayarlar pencere, ekran okuyucusu kullanın, ek, masaüstü liste, bu bilgisayar, bir yedi, aç, men, aç, hızlı erişime, yönet, A sürücüsüne, A sürücüsü bağlantısını ke, A sürücüsüne bağ, ayarlar pen, ekran okuyucusundan çıkılıyor.
Gördüğünüz üzere özellikle görme engelli kardeşlerimiz için çok faydalı bir uygulama. Ee, nasıl açılıp kapatılacağını gördük. Kısa yolunu gördük. Ee, Windows tuşu, Ctrl ve Enter tuşuna aynı anda bastığımız zaman açıyoruz. Aynı anda basıp kapatabiliyoruz. Hatta buradayken görelim. Şu an Ctrl, Windows ve Enter tuşuna bastım ve uygulamayı açabildim.
Ekran, ekran okuyucusu iletişim kutusu, tamam, ekran, ekran okuyucusundan çıkılıyor.
Umarım yanlışlıkla açan arkadaşlara faydalı olabilmişimdir ve özellikle e, görme engelli kardeşlerimize bir nebze olsun belki bir faydamız olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.